Selamun Aleyküm muhterem kardeşlerim. Malum hepimiz Müslümanlar olarak, hatta tüm dünyanın insanları olarak Filistin'deki katliama seyirci kalmamaya çalışıyoruz. Bu katliamın durması için, bu soykırımın sona ermesi için elimizden ne geliyor? O soykırımı yapanların, o soykırımı yapanlara yardım ve yataklık yapanların, onlara destek olanların mallarını ve ürünlerini boykot edebiliyoruz. Bu kadarını ancak yapabiliyoruz. Bu da önemlidir. Çünkü o katliamı yapanlar, kendilerine yardım edenler, kendilerine destek olanlar vasıtasıyla bunu yapıyorlar. Onun için destek yollarını, yardım vasıtalarını ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bunun için boykot önemli. Tabii kafirlerin mallarını boykot ettiğimiz gibi bir de şu yönden bakalım muhterem kardeşlerim. Kafirlerin adetlerini de boykot edelim. Moda diye her sene bize gönderdikleri faydasız ve gereksiz her şeyi boykot edelim. Zira bakın, kafirlerden aldığımız teknoloji var, bilim var, teknik var. Bunları niye alıyoruz? Faydalı diye alıyoruz. Tamam, bunlardan biz dünyadaki yaşamımızda istifade ediyoruz. Bunun için alıyoruz, alabilirsin. Ama sana faydalı olmayan, tam aksine zararlı olan şeyleri niye alır insan? Onlara benzemek için alır. Onları sevdiği için alır. Onları güzel görüp taklit ettiği için alır. İşte biz onlara benzeyecek hal ve hareketleri, modayı, adetleri asla almamamız gerekiyor. Ne gibi mesela? Bize dayattıkları çıplaklık modası, Amerikan hippi modası. Bunları boykot edelim ve bir Müslüman gibi giyinelim değerli kardeşlerim. Evde köpek besleme modasını boykot edelim. Bunun faydası yok, zararı var.
Niye yapıyor bunu insanlar? Efendim Batı bunu yapıyor diye yapıyor. İşte biz Batı'ya bu konuda benzemeyeceğiz. Bunun zararı var, faydası yok. Dolayısıyla boykot edeceğiz. Peygamber Efendimizin dediğini yapacağız. Her hayvan olması gereken yerde olmalı. Eve alınmayacak hayvanı sırf Batılılar aldı diye eve almayacağız. Yine batıdan gelen vücudumuzun orasına burasına dövme yaptırma, dövme yaptırma modasını boykot edelim değerli kardeşlerim. Dinimizin kesinlikle yasakladığı bu çirkin batı adetini boykot edelim. Erkek, gençler, saçınızı moda diye Amerikan tıraşı yaptırmayın. Bu Amerikan modasını boykot edin. Saçın her tarafını aynı uzunlukta, saçın her tarafının aynı uzunlukta olmasını Peygamberimiz tavsiye ediyor. Sevgili Peygamberimizin dediğini yapın. Bizler her zaman için dinimiz ne diyorsa, Allahu Teala ne emretmişse onu yaparız.